Merhabalar sevgili Yengeç Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün kahve falı bakalım sizin için. Evet arkadaşlar, niyetimi Yengeç Burcu dostlarım için aldım. Güneş burcunuz, Ay burcunuz, yükselen burcunuz Yengeç ise beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Evet, şu anda beni ilk kez izliyor olabilirsiniz. Hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basıp bana destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sevgili abonelerim, sizler de tabii ki hoş geldiniz. Baş tacısınız. Hemen başlamak istiyorum. Şöyle fincanımı açarak. Evet, dilekler tutulsun. Güzel güzel dileklerinizi tuttuysanız eğer sevgili yengeçler, şöyle bakın sizler de fincanınızın içine arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle bir kişinin ya büyük bir nazarından dolayı ya da böyle bir negatifliğinden dolayı ya biten bir şeyler olmuş sizin hayatınızda. Ya ilişkiniz bitti, ya evliliğiniz bitti, ya böyle işle ilgili bir sorun filan oldu. İş ayrılıkları oldu. Çok negatif böyle bir enerji gibi, nazar gibi bir şey gördüm açıkçası. Yalnız bunun etkileri böyle bir müddettir de sürüyor üzerinizde. Şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Örnek veriyorum, siz ayrıldınız sevgilinizden ya da eşinizden ama ikiniz de birbirinizle hala iletişim kurmak istiyor olabilirsiniz. Ara ara iletişim kurmaya çalışıyor olabilirsiniz. Ara ara bir şekilde birbirinizi görüyor olabilirsiniz, düşünüyor olabilirsiniz. Burada bir negatif etkiden, bir nazardan kaynaklı ayrılık olduğu için aslında böyle ikiniz de birbirinizle hala devam etmek istiyorsunuz. Ya da işinizle ilgili işte yine bu nazardan dolayı bir sonlanma olmuş ama yine de böyle hani oradan gelecek bir haberi bekliyor olabilirsiniz. Bir şey var içinizde, bir umut, yine de döner miyim acaba? Ya da bu işle ilgili kendi işinizi kurtarabilir miyim acaba? Yani bir sürü bir sürü düşünceleriniz olabilir arkadaşlar. Ve açıkçası bir süredir bu negatif etkilerde görünüyorsunuz. Ama şunu da söyleyeyim, artık bunları geride bırakma zamanı gelmiş. Şöyle ki öyle güzel bir enerji var ki etrafınızda yakın dönemde. Böyle o bütün negatiflikleri, o bütün sıkıntıları sanki kendinizden uzaklaştırıyorsunuz. İyilikler mi yaptınız, dualar mı ettiniz, güzel yengeçler, bir şeyler yapmışsınız. Belki bir sadaka verdiniz, belki bir iyilik yaptınız, belki dua aldınız. Ya da çok dualar ettiniz ya da işte böyle manevi olarak çok sabır gösterdiniz. Bir şey var. Sizin hayatınızda o enerjisel alanı değiştiren bir şey var.
Ve bunu fark edeceksiniz. Yakın dönemde çok yoğun bir şekilde hissedeceksiniz arkadaşlar. Şimdi tamamlanacak yani açıkçası bazı şeyler. Şöyle söyleyeyim, ayrılık olup da eğer ki dediğim gibi iletişimler devam ediyor. Ne olursa olsun, sebep ne olursa olsun bir şekilde seviyorsanız hala bir şekilde bir araya gelmek istiyorsanız tamamlanmalar oluyor. Artık böyle bir tamamlanma oluyor ve bir araya geliyorsunuz. Ya da işinizle ilgili yine bir tamamlanma oluyor. Yarım kalan durumlar tamamlanıyor arkadaşlar. Yüzünüzde bir gülümseme oluyor ki böyle çok çok gözyaşları dökmüş olabilirsiniz. Belki içinize ağladınız, belki dışınıza ağladınız. Yani burada gözyaşlarınızı gösteriyor ama bir taraftan da böyle üzüntünüzü de gösteriyor bana. Hiç kendinizi üzmeyin. Artık böyle güzelleşme zamanı, her şeyin güzelleşeceği süreçler geliyor. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle sizler de bakın. Böyle bir uzak bir yerden haber, yolda birinden haber. F olabilir, T olabilir, E olabilir, isminde soy isminde. Gelecek haberleriniz var. Haberleriniz güzel, ani ve güzel ve sizi şaşırtacak şeyler. Dedim ya az önce, mutlu olmaya o kadar ihtiyacınız var ki. Şöyle sizi mutlu edecek güzel haberler alacaksınız arkadaşlar. Bir de çocuklarınız varsa çocuklarınızla ilgili, yoksa işte kardeşler, o da yoksa yakın arkadaşlarla ilgili çok güzel gelişmeler var. Çok büyük sevinçler var. Hatta vefa var arkadaşlar. Vefa göstereceksiniz ya da size bir vefa olacak. Yani güzel şeyler olacak. Güzel karşılıklar alacaksınız hayatınızda. Ektiklerinizi biçeceksiniz. Eksik kalan şeyleri tamamlayacaksınız. Bir ev konusu askıda görünüyor. Sürekli böyle bir askıda duran bir ev konusu. Bakın burada hani bir türlü olmuyor. İşte bir taşınma, alım, satım bir konu var. Ama bir türlü tamamlanmıyor, olmuyor gibi. İşte o da oluyor arkadaşlar. Artık onun içinde zamanlar geliyor ve ev konularınız, taşınma konularınız, alım satım konularınız tamamlanıyor sevgili yengeçler. Şimdi siz birini çok mu özlediniz arkadaşlar? Bir yoğun bir özlem duygusu yansımış fincanınıza. Fakat şunu da söyleyeyim, özlemişsiniz, özlediğiniz kadar özleniyorsunuz da. Yani sizi de karşı taraf özlüyor aynı şekilde.
Bir konuşma olabilir yani çok iki kişi birbirini çok özlüyor diyor ve bir konuşma olacak, artık dayanamayacak diyor her iki taraf. Nasıl bir engel olursa olsun yani o engel bir şekilde aşılacak ve iki taraf da birbiriyle konuşacak diyor. Şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Yengeç Burcu'm, dilekler tutulsun arkadaşlar. Yani özellikle böyle dileğinizin olacağını gösteriyor ama bir telefon haberiyle de hemen birini arıyorsunuz. Müjde verir gibi. Yani o dileğiniz oluyor ya, işte oldu. Böyle bir şey bekliyordum ya, işte oldu der gibi de bir haliniz var. Bir telefon konuşması yapıyorsunuz hemen üstüne. Yeni birileriyle tanışabilirsiniz de. Aslında şöyle bir şey var. Yani yeni birileriyle tanışmak hem istiyorsunuz hem de bazen biraz zor mu geliyor arkadaşlar? Hani yeni birilerini tanımak, tanışmak. Hani bunu özel hayatınızla ilgili söylüyorum. Tanımak. Hepsi bir zaman alacak bir şey. Böyle bir güvenmek, güven duymak. Bunlar zaman alacak şeyler. Çok kolay değil gibi ama yine de hayatınızda böyle yeniliklere de açık olduğunuzu görüyorum sevgili dostlarım. Dediğim gibi yeni birileriyle tanışabilirsiniz. Hatta güzel dostluklar, güzel arkadaşlıklar başlatabilirsiniz. Özel hayatınızda güzel başlangıçlar yapabilirsiniz. Eskiyi geride bırakabilirsiniz. Eski defterleri kapatmak isteyebilirsiniz. Hayatınıza tamamen farklı bir yön vermek isteyebilirsiniz. İyi de gelecek, güzel de gelecek. Yani şöyle söyleyeyim, çok uzaklaşıyorsunuz. Bazılarınız çok uzaklaşıyorsunuz şu anki koşullar, şu anki durumlardan. Bu öyle ya da böyle bir uzaklaşma veriyor arkadaşlar. Ama yüzünüz gülerek bunu yapıyorsunuz. İsteyerek, severek yapıyorsunuz. Hayırlısı olsun diyorum ve falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bana destek olmuş olursunuz. Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Oradan da takip edebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.